İyi günler. Kıraç Bey geldi.
Yok artık.
Bekir bana bir çay getir.
Çay daha çökmedi.
Şuna bak. İnanamıyorum.
Eşyalarını toplamaya gelmiştir. Birazdan defolur gider bu.
Resmen tansiyonumu fırlattı. Resmen.
Annem. Ay canım.
Şu kadına mı sorsak acaba? Affedersiniz, bir şey rica edebilir miyim?
Ee, şey yalnız kızımla fotoğrafımı çekmezseniz yani magazin malzemesi olsun istemiyorum da ama beraber bir selfie çekilebiliriz.
Ben bizim bir fotoğrafımızı çekmenizi rica edecektim ama... Siz ünlü birisiniz galiba.
Tamam çekeyim ben. Çekeyim.
Şöyle. Boydan mı?
Buyurun.
Tamam. Deniz tarafından bir tane alabilir miyim? Deniz tarafından.
Olur, tamam.
Teşekkür ederim.
Şükran Ovalı ben. Ee, aslında Google'a şey yazsanız hemen çıkıyor. İyi günler. Tamam anneciğim, buradayım. Tamam. Tamam anneciğim.
Gülüm bir gelsene.
Girsene.
Buyurun Kıraç Bey.
Ne o, sen de mi bana tavır yapıyorsun?
Yok.
Haklısın aslında. Sana bizzat kendim söylemeliydim. Ama işte diğer taraf kesinleşene kadar gizli tutmak istedim. Gerçi bizim sektörde hiçbir şey gizli kalmıyor ya. Sinan'ın ajansından biri ağzından kaçırdı. Nasıl olduysa.
Kimden duyduklarını öğrenemediniz herhalde.
Yok yok, öğrenemedim. Önemli de değil zaten. Neyse sen e, yavaş yavaş toparlanmaya başla. Bir aksilik olmazsa haftaya pazartesi yeni ofisimizdeyiz.
Ne? Beni de mi yanınızda götüreceksiniz?
Evet tabii ki götüreceğim.
Ay Kıraç Bey çok özür dilerim.
Ne oldu, ne oldu, ne yaptın ki?
Şey, yanlış söyledim. Çok teşekkür ederim. Ay çok teşekkür ederim. Dicle. Dicle. Kıraç Bey meselesini benden duydun, başka birine söyledin mi?
Feris Hanım'la konuşurken söyledim tabii.
İyi halt ettin.
Düzgün konuş.
Başka? Başka kime söyledin?
Ben kimseye söylemedim.
Feris Hanım'ın bunu Kıraç Bey'e söylemesini engellemen lazım. Korkunç bir şey yaptım ben. Kork. Kıraç Bey'in beni yanında götürmeyeceğini sandım. Aslında beni yanında götürecekmiş. Ama işte sırrını ağzından kaçırdığımı öğrenirse beni kovar. Beni kovar. Lütfen. Lütfen.
Tamam korkma, söylemez. Nasıl olsa artık konuşmuyorlar ki. Hem Kıraç Bey de eşyalarını toplayıp gidecek. Sonra ne patronunla ne de seninle bir yerde karşılaşmayacağız ki.
Evet. Evet.
Patronun odasında saklanıyor mu?
Ne saklanması canım? Kıraç Bey meşgul bir insan. Çalışıyor şu anda.
Bakıyorum yine onun tarafına geçmişsin.
Hiçbir zaman onun karşısında durmadım ki.
O zaman sana da tavır alacağız tatlım. Bir daha suratına bile bakmayacağız.